Günaydınlar, günaydınlar, günaydınlar. Tek başıma tatil yapıyorum serisinin part 3. videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim Dubai'de son günüm sayılır. Çünkü yarın akşam artık dönüyorum. Ve içim buruk arkadaşlar. Niye anlamadım. Yani gerçekten üzgünüm döneceğim için galiba. Neyse işte şimdi kahvaltıya gideceğiz. Bugün ben saat 9.30'da uyandım. Çünkü dün artık aşırı yorulmuştum. Bir de işte dün yürü yürü yürü. Ondan sonra ay adamlar ne yapıyor? Ödüm patladı. Bakar mısınız? Temizlik yapıyorlar yani cam siliyorlar da. O nasıl cam silme kral? Korkuttun beni. Ay ne güzel siliyorlar harbiden. <laughs> Oturup burada onları izleyeceğim şimdi. City Walk'a gitmiştim ya. City Walk'tan yürüyerek falan geldim otele. Ondan sonra sabah zaten havuzdaydım, denizdeydim, o yordu falan derken ben bayılmışım burada. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Sonrasında günün ilerleyen saatlerinde çok güzel bir şey yapabiliriz. Onun ama şu an söylemeyeceğim yine. Sürpriz olsun. <laughs> Sürpriz olsun. Şimdi gidelim kahvaltımızı yapalım. Haydi çok heyecanlı.
Good morning.
Yes, it's okay. Thank you.
Welcome. Have a good day.
Have a good day. Ve ilk geldiğimde ay konuşamayacağım. Geldim çünkü. İlk geldiğimde herkes hemen diyor. Dedim ki bana niye anne diyorlar. Hi, good morning. Şunun içinde katmer var. Bir de bezelye yemeği var arkadaşlar. Yumurta var. Onu bilmiyorum ne yanındaki. Ve ekmekler falan var. Sonra işte burada böyle sosisle şey pastırma gibi bir şey var. Pineapple puff var. Güneş patayer dedikleri bir şey. Makarna. Böyle bir şeyler. Sabahın köründe kıymalı bir şey şöyle peynirli. Böyle bir kahvaltı. Dostlarım ben çıktım. Şimdi taksideyim. Bugün şeye gidiyoruz. Dubai Frame'e. Büyük çerçeve şeklinde bir yapı. Takside konuşurken çok çekiniyorum nedense, ben de bilmiyorum. Bir de burada bir akvaryum var. Dubai Mall'un içerisinde. Aslında orayı da çok görmek istiyorum. Çünkü normal bildiğimiz akvaryumlar gibi değil böyle. İçerisinde işte cam taban falan düşünün. Bayağı büyük ve herkes aşırı tavsiye ediyor orayı. Bir de oraya gitmeyi istiyorum ama bakalım ilerleyen saatlerde ne olur göreceğiz. Şu an Frame'e geldik arkadaşlar. Şöyle etrafı göstereyim hemen size.
Hava kaynıyor yine. Şu an 40 derece falan. Yanıyorum. Şimdi bilet alacağız. Hi. I want to ticket only one person. Card, yes. Thank you very much. Hi. Telefonumu kaybettim. La. Aa, telefon, telefon, telefon. Bakın etrafı göstereyim size. Ay gözlüğüm var, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu anda böyle. Şurasını bilmiyorum. Buradan yürüyerek gideceğiz şimdi. Burada Hintliler çok fazla arkadaşlar. Çok fazla Hintli var. Yani şeyden zaten direkt tipinden anlıyorsunuz. <laughs> Yani şey yapmak gibi olmasın ama ya esmer oluyorlar ya genelde, o yüzden dedim. Bak. Anlıyorsun direkt, gördün mü? Bak mesela burada full Hintli varmış. Sanki her an TikTok'ta Hint şarkısı açıp dans edecekmiş gibi. Bu şekilde şu an. Uhu, çok sıcak la. Bir şey diyeceğim, dün ben güneşlendim ama mesela şu an tekrar yanıyorum hani. Güneş yakıyor yani bayağı. Demek ki neymiş? Güneşlenmek için gidip beach'e para vermeme gerek yokmuş. Sadece orada su vardı. Şimdi gidip duşa girsem. Ha, burada da su var. Güneşleneyim burada. Nasıl fikir? Bu arada arkadaşlar benim nakitim bitti. ATM'den para çekiyor biliyor muyum ona bakacağım. Ve ben buraya gelirken çok az nakit getirdim salak gibi. Her şeyi kartla öderim diye. Bakacağız, halledeceğiz onu da. Neyse içeri giriyoruz. Kocaman bir yer bu arada. Arap kültürünü anlatıyor şu anda. Müze girişi burası. Ve arkadaşlar biraz önce şeyden, korku tünelinden geçiyorum zannettim. Bakar mısınız seslere? Bak. Yemin ediyorum korku tünelinden geçtim zannettim. Şuna bak. Şuraya bakın. Kafayı yersin. Yemin ediyorum bu ne? Vallahi beni burada korkuttu. Gidiyor e. Kaçıyor hatta. Bak hele bir. Bir bak hele.
Ah, oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız lan? Ne biçim müze? <laughs> Dostlarım, hazır mısınız? Şimdi size bir şey göstereceğim. Ah, gidiyor, görüyor musunuz? Ay korktum şu an. Gitti yine. Allah geldi. Burası Frame dedikleri yer işte. Dubai Frame. Büyük, koskocaman bir çerçeve arkadaşlar. Bu taraf görüyorsunuz eski Dubai'ye bakıyor. Yapılardan anlaşılıyor zaten. Bakın hiç yüksek bina yok neredeyse. Sol taraf eski Dubai'ye bakıyor. Şuradan göstereceğim. Sağ tarafta yeni Dubai. Görüyor musunuz? Hep yüksek yüksek binalar. Burj Khalifa orada zaten. Şurada gezegen gibi bir şey yapmışlar galiba. Şurada buranın sahibi değil. <laughs> Ne o? Müdürü de değil. Allah kahretmesin. Neyi denir ya? Emire'nin fotoğrafı var. Fotoğraf değil. Kazımışlar adamı resmen oraya. Bu tarafta böyle. İçerisi de böyle. Buradan kahve, çikolata alabiliyorsunuz. Aynı şekilde oradan da. Şurada benim yükseklik korkum var. Ve burada yürümek benim için çok büyük bir şey arkadaşlar. Yani her burayı gördüğümde şu an benim nefesim kesiliyor. Ayağımın altı falan terliyor gerçekten. Yani efsane bir şey. Ama gerçekten çok iyi yapmışlar. Bence eğer Dubai'ye gelirseniz kesinlikle burayı görmeniz lazım. Giriş bileti 52 dirhemdi. Çarpı 8 400 küsür falan yapıyor giriş bileti. Ama çocuklarda değişiyor. Eğer çocukla falan gelecekseniz çocuk biletleri daha uygun. Ama bence 400 liraya hak eden bir yer. Kesinlikle bu deneyimi tatmanız lazım yani. Eğer gelecekseniz mutlaka bakın derim ben. Telefonum biraz önce error verdi arkadaşlar. Sıcaklık şeyi. O yüzden şu an petrole geldim. Su alacağım şimdi. Bir de böyle içecekler var. Bir tane de içecek alayım diyorum. Ama bilemedim. Baksanıza matcha latte falan var. Capri Sun var. Şurada böyle değişik içecekler var. Ama suyun şişesini aşırı sevdim yani. Çok güzel değil mi? Öyle şurada su şeyleri falan var. Meyve suları falan. Nasıl bir şey alsam acaba? Bilemedim.
Su alalım olmazsa sadece. Pringles'lar falan var. Ha, burada da varmış. Ha bak şöyle meyve suyu. Aromalı su var. Çilek aromalı, elma aromalı. Ben meyve sevmem ki. Başka da öyle. Alacağım bir şey yok galiba. Canım bir şey istemiyor zaten. Aynen. Dostlarım ben çıktım müzeden. Yürüdüm buraya kadar. Şimdi taksi arıyorum. Yürünecek gibi değil çünkü hava. Dedim metro istasyonuna yürüyeyim diye düşünmüştüm ama gerçekten yürünecek gibi değil. Taksi arıyorum. Burada da taksi çok sık geçmiyor. Burası birazcık daha eski Dubai'ye kaydığı için. Yani bu taraf eski Dubai arkadaşlar. O taraf. Zaten binalardan anlıyorsunuz yani. Taksi arıyorum. Bulabilirsem geleceğim. Sıcaktan artık telefonum ekranına sıcaklık uyarısı geldi. Çalışmadı. Markete girdim işte biraz soğuttum. Ondan sonra öyle çıktım. Şu an idareli kullanmaya çalışıyorum. Şimdi Dubai Mall'a gideceğim. Büyük ihtimalle akvaryuma gireceğim zaten. Orayı da size göstereceğim. Dostlarım şimdi birlikte akvaryuma giriyoruz. Hazır mıyız? Çok heyecanlı. Bakın dalmışlar. Şimdi birlikte akvaryuma giriyoruz. Çok heyecanlı. Hadi bakalım.
Choices, we can help protect our oceans and the incredible life they sustain. Every small action counts. Support sustainable seafood by choosing products that are certified and responsibly sourced. Participate in local beach cleanups or organize one with friends and family. Educate others about the importance of our oceans and the challenges they face. Your voice can inspire change.
That's a croaker.
At Dubai Aquarium, we are committed to conservation and education. We work tirelessly to protect marine life and their habitats, from our coral restoration projects. Join us at Dubai Aquarium, where we honor the intricate link between indigenous cultures and rainforests. Through understanding and respect, we strive to promote a future where both cultural diversity and biodiversity are preserved for the enrichment of all life on Earth.
Hi. Hello.
Chili the pirate, ma'am, wanna try?
İlk defa bir timsah görüyorum ve o kadar büyük ki arkadaşlar.
Yeah, because it's already tired.
O kadar büyük ki.
Actually, they like to rest 18 hours a day.
Gerçekten insanı parçalarmış yani. Böyle televizyonlarda falan küçük duruyordu. Ama gerçekten bakın.
Are so heavy. Yeah, those are fishes.
Değişik bir şey var böyle. İsmini bilmiyorum. Şurada yazıyordu ismine, bakalım. Weedy Sea Dragon. Böyle bir şey. Değişik. İlk defa gördüm. Bakın burada şeyler var.
Deteriorate, the likelihood of their survival.
Deniz anaları var şurada. Bakın.
Conservationists and researchers are tirelessly working to protect these delicate creatures. Marine protected areas have been established to safeguard their natural habitats, while scientific studies aim to better
Böyle. Size en ilginç yeri göstereceğim şimdi. Ve tüylerimi diken diken yapan bir yerde.
Yes, I know what it is. It's the scorpion. It's the scorpion.
Ne kadar değişik canlılar var değil mi arkadaşlar ya? Biz sadece çok küçük bir kısmını biliyoruz yani.
Bugün akşam yemeğimizi gökyüzünde yiyoruz. Arkadaşlar geldik şu anda. Gökyüzünde yemek yiyeceğiz. Bu akşam gökyüzünde yiyoruz. Bakın gün batımı, ortam bu şekilde. Bu akşamki yemeğimizi gökyüzünde yiyoruz.
Anda hazırlanıyor. Birazdan çıkacağız yukarıya ve yemeğimizi yiyeceğiz. Çok heyecanlı benim için. Şöyle etrafı göstereceğim hemen.
3, 2, 1.
İlk olarak meze geldi şu anda. Meyve suyuyla birlikte. Arabik meze diye geçiyor.
Where are you from? It's okay, take your time. Turkey. Really?
Do you know Turkey?
Of course I know. Everybody knows Turkey. I love Turkey.
Tear it apart.
Born sinner, the opposite of a winner. Remember when I used to eat sardines for dinner? Used to roll G's, my piece today. I love my young boy, I won't lead him straight. I'm stuck to little pro like PV.
So clap, so clap, so clap, so clap, so clap.
We just want to pick up QTB, Bob Sinclar. It's where just bounce up. Yeah.
Yes. To Tishina over here, yeah. And last but not least, happy birthday to Brandon over there. Yeah. All right, let's all sing together in 3, 2, 1.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
And again, please. Also, we have
Chocolate don't break it.
Thank you.
Celebrate with them.
Ve bitti. İndik şu anda. Aşırı keyifliydi arkadaşlar. Bugün son günümüz dostlarım. Otelden çıkış yapıyorum. Kameramın şeyi bitti. Kartım doldu yani. O yüzden şu an kamerayla çekim yapamıyorum. Şimdi çıkıyoruz. Hazırsak çıkalım. Yolcu yolunda gerek.
Exit right to D68 North in direction of Deira.
Şarjda kamera olmadığı için çekmeyi unuttum. Daha doğrusu kameranın şarjı yok, telefonun da şarjı yoktu. Biraz önce oturdum, onu biraz şarj ettim. Şimdi işte uçağa bineceğim birazdan. Board saati geldi. Alıyorlar herhalde galiba yavaştan zaten. Öyle. Saat şu an kaç ona bile bakamıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu an 5'e geliyor saat. Ondan sonra 5.30 gibi falan da şey kalkacak, uçak kalkacak.
The elastic strap is used to hold it in place and can be adjusted. Remember to put on your own mask in the panel above your head. In the event of
Or keep them in flight mode. Please place all hand baggage, including laptops, in overhead.
Hop, bir anda İstanbul'dan selamlar. Resmen ışınlandım. Dostlarım, evet, İstanbul'a dönmüş bulunmaktayım. Biraz yarım yarım olmuş vlog, fark ettim. Bunun için özür diliyorum sizden. Benim üst üste ilk vlog deneyimim de diyebilirim. En son sizi gökyüzündeki yemekte bıraktım. Çok güzel bir deneyimdi. Yani eğer şansınız varsa, ki bu Türkiye'de de var diye biliyorum. Kapadokya'da falan da var diye biliyorum. Şansınız varsa bir kere deneyimleyin derim. Ben akvaryuma da gökyüzündeki yemeğe de Aslan Turizm sayesinde gittim. Instagram'da çok kez paylaştım. Yine burada da paylaşmak istedim. Gideceksiniz falan size Fikir olsun diye. Aslan Turizm ne yapıyor? Ondan bahsedeyim. Atıyorum Dubai'ye gideceksiniz ama ilk defa gideceksiniz ya da ikinci defa, hiç fark etmez. Öncelikle vize ihtiyacınız varsa vize de size yardımcı oluyor ve kolay bir şekilde 24 saatte vizenizi çıkartıyor. Bunu bir tur olarak düşünmeyin, yani İstanbul'dan çıkışlı falan turlar oluyor, öyle bir şey değil. Vizenizi çıkartıyor. Mesela hangi oteli istiyorsanız, atıyorum işte benim kaldığım Ramada by Wyndham. Orada kalmak istiyorsunuz. Bunu onlara söylüyorsunuz ve sizin yerinize ayarlıyorlar. Hem de çok daha uygun fiyatlı bir şekilde ayarlıyorlar. Çünkü bir acente olduğu için otellerle anlaşmaları da var. Otelinizi dediğim gibi çok daha uygun fiyata ayarlıyorlar. Sonrasında orada işte yapmak istediğiniz aktiviteler, atıyorum işte gökyüzünde yemek, akvaryuma gitmek, çöle gitmek, skydive yapmak. Videolarda da anlattığım gibi aslında Dubai'de yapılacağınız şeylerin hiçbir sınırı yok. Müze gezmek istiyorsanız falan hepsinin biletlerinde nasıl gideceğinize dair falan her şeyde size yardımcı oluyor. Acente dediğimizde, tur dediğimizde aslında Dubai içerisindeki turlarda yardımcı oluyor. Orada size transfer hizmeti sağlıyor, işte yapacağınız aktivitelerde yardımcı oluyor, hatta size fikir de veriyor. Buradan gerçekten tekrardan Barkın Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Ben gitmeden önce her şeyimi ayarlamıştım çünkü daha onlarla tanışmamıştık. Ben tatilimin son günlerinde onlarla tanıştım. O da işte bu gökyüzündeki yemek muhabbetinden dolayı tanıştık ve iyi ki tanışmışım dedim. Gerçekten reklam falan yok şu anda videoda. Ben bütün samimiyetimle size tavsiye edebilirim. Barkın Bey benimle özellikle çok güzel ilgilendi. Nişanlısı da aynı şekilde. Dediğim gibi gökyüzündeki yemeğe de akvaryuma da aslında onlar sayesinde gittim diyebilirim. Çünkü gökyüzündeki yemek için aslında rezervasyon bulmak çok zor. Ama onlar dediğim gibi benim için ayarladılar ve son günü mükemmel geçirdim. Oradan çıkıp GBR'de birazcık yürüdüm, dolaştım falan. Sonra artık otele geçtim. Zaten son günümde hiçbir şey yapmadım. Elimde koskoca bir valiz olduğu için direkt taksiye atladığımda artık havalimanına geçtim ve döndüm arkadaşlar. Mükemmel bir deneyimdi. Yani benim için tek başına yurt dışı tatili gerçekten mükemmel bir deneyimdi. Tek başıma olduğum için her şeyi tek başıma halletmek zorundaydım. Ve bu benim gerçekten özgüvenimi artırdı diyebilirim. Çok akıcı bir şekilde İngilizce'de konuşamıyorum bu arada. Yani böyle C2, C1 seviyelerinde ya da B2 seviyelerinde falan değil İngilizcem, öyle düşünülmesin. Ama günlük yaşantıda kendimi idare ettirebildim orada. Özellikle de bunu görmem zaten bana dehşet bir özgüven verdi diyebilirim. Dubai'nin fiyatlarından falan da diğer videolarımda bahsettim. Onları da izleyebilirsiniz. Vlogu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Eğer bu tarz vlogların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Çok teşekkür ederim tekrardan. Şimdilik öptüm sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.